Zaten adam malzemeye göre işliyor.
Ne bunun adı?
Aha, hayır, hayır, hayır.
Bunu mu?
Sen dur. Ben orada da gideceğim, akşam orada yatacağım.
Ben şey yazdım. Cool
Yarın sabah kadar oradayım.
Lanetler.
table designs with şey.
Lanetler.
Ya yazarım.
Artistler.
Yarın sabah diyorum, yarın akşama kadar orada yatacağım. Bakalım misafirlerini nereden ağırlıyorlar.
Asıl bir bomba bir şey buldum gene. Devasa bir masa var.
Anladın mı?
Yani
Bakalım
Lan oğlum.
o devasa masayı da baksana şuna.
misafirlerini nereden ağırlıyorlar.
Neyse ben karışmıyorum ya.
Onlara o gerekir.
Ne diyeyim yani? Ne diyeyim ki?
Allah.
Kaset şeklinde yapmışlar. Çok çok iyi. Aa, pardon. İleriye geleyim.
Moruk şunun resmini benim
Türkan abla.
Efendim abi.
Koltuk o niye
İstemiyorum. Teşekkür ederim. Yarın kendime bir takım koltuk alırım. Bu eşyalarınızı da götürün oraya.
Elleme Türkan abla. Hala çekiyor şimdi, dikiş makineni de mi alalım? Ha?
Efendim?
Dikiş makineni de mi alalım şimdi senin?
Ne diyorsun sen ya?
Onu mu istiyorsun?
Ne diyorsun sen ya?
Elleme.
Ne diyorsun? Eşyalarını kaldır, ben burada oturuyorum artık.
Elleme. Oturursan otur.
Hadi.
Sana kimse bir yere...
Burası senin çöplük yerin değil.
Evet. Benim çöplük yerim.
Anladın mı? Hadi hadi hadi.
Tamam mı?
Çocuğa bak hele.
Tamam mı? Süpür, sana kimse kalk git et demiyor. Kendi kendine şeylere girişme.
Oraya getiremezsin.
Getiririm.
Hayır hayır getiremezsin gerçek.
Getiririm.
Getiremezsin.
Getiririm.
Bak yatağı alıp oraya koyarım seni.
Getiririm. Koy.
Yatağı alıp oraya koyarım.
Koy. Al. Koy.
Gelip şimdi yatarım.
Koy.
Bak gelip orada yatarım seni.
Koy. Sana kimse hiçbir yere git demiyor.
Bak.
Koy. Koy.
Bak yatağı getirip oraya koyarım.
Koy.
Kaldır Murat, kaldır Murat.
Koy.
Murat kaldırır mısın?
Tamam koy diyorum, koy.
Bak yarın akşama kadar yatakta çıkmam orada.
Koy. Yat.
Anladın mı?
Yat.
Hadi hadi. Çık.
Kaç.
Çık.
Abi niye alıyorsun ya?
Kaç al hadi.
Niye alıyorsun abi?
Al. Ne yapacağız bunları burada?
Kalsın.
Niye?
Türkan ablanın mı burası?
Hayır, hayır. Evet burası benim köşem.
Aa, senin köşen. Ben ilk günden beri ben buradayım.
Murat kaldırır mısın?
Tamam kalacakmış Türkan abla.
Hayır. Kalsın.
Bak Murat bak yatağı getiriyorum ve yarın sabah akşama kadar yatakta çıkmıyorum.
Kalsın. Koy. Koy. Koy.
Koy ne yapayım şimdi
Ha,
Koy.
Türkan abla yani.
ha. Ve çıkmıyorum.
Koy.
Dikiş makinemi koyacağım.
Koy. Çıkma.
Sen
Hala çekiyorsun. Elleme Türkan abla.
Dikiş makinemi koyacağım.
Nereye dikiş makinesi?
Buraya böyle koyacağım. Ciddi söylüyorum. Masayı böyle koyacağım.
Tamam şuraya koyacağım ben de çek.
Yo masayı böyle koyacağım. Dikiş makinemi koyacağım artık. Orada ben gitmiyorum bu tarafta artık.
Ya Türkan abla bak.
Ya Türkan abla değil.
Kaç yaşında kadın? Şimdi bak bizle zıtlaşıyorsun.
Semih ben senin eşyanı pisliktir. Benim köşem göz zevkim bozulamaz.
Nasıl senin köşen ya? Senin köşen değil burası.
Evet. Artık benim köşem.
Artık martıkı yok.
Ha.
Senin köşen falan değil burası.
Senin köşen mi?
Evet, ilk günden beri ben buradayım.
O zaman orası da benim.
Tamam sana kimse kalk git demiyor ki.
Ha. O niye o zaman niye gelip orada yemek yiyorsunuz?
Ne?
hayır.
Niye yemeyecekmişiz?
Ha. Yemek hayır.
Bana bakın. Buraya ilk yatan bendim hemşerim.
Ha. Hadi.
İlk günden beri burası benimdi.
Hadi hadi hadi.
Bunları elleme.
Hadi.
İkinizin de değildi. İlk
Burayı
Elleme.
günden beri burası benim.
Şeyini çekeceksin dikiş makinesi.
kaldıracağım ben. Ha.
Benim.
Koyarsın.
Benim.
Dikiş makineni koyacaksan
Ha Murat benim.
Hayır benim.
koyarsın.
İlk geldiğimde ben
Koyacağım, koyacağım.
Koy, koy, çek,
yatıyordum burada.
Çekil, çekil, çek.
oraya çek, oraya çek.
O boyalarını kaldır.
Bunları elleme.
Buranın asıl sahibi benim ha.
Boyalarını, pisliklerinizi kaldırın.
Hangi boya? Niye boyaları kaldıracak?
Hadi kaldır pisliklerini.
Ya.
Hadi Murat bunları kaldırın.
Şu bizim değil ya. Şunlar bizim.
Şu kime?
At sobada yak, yansın gitsin.
Dikiş makineni mi çekiyorsun? Neyini çekiyorsun?
Yok soba artık yakmıyorum abi.
He?
Soba yakmıyorum, benim ocağım var.
Çekersen çek.
Şunları kaldır. Getirmişsin koymuşsun buraya.
Allah.
Çöplük değil. Hadi. Hadi.
Masanı mı koyacaksın, neyini koyacaksan koy. Sana kimse bir şey demiyor zaten.
Oo, çeri domates. Şeyler nerede yarısı?
Hayır.
Heh. Tişörtler nerede? Orada 5 tane tişört var.
Yok kız, ben önce de böyleydi. Deli misin sen?
Kadın bankta mı otursun?
Aa,
Akşam da gidiyorum brandada yatacağım. Benim yerim orası.
yatabilirsin.
Yatağım
Yatabilirsin, iyi uykular.
Teşekkür ederim. Akşam sabaha kadar yatacağım orada.
Bana kadar bank
Bunu kendisi çekmedi mi onu?
Şey brandada. Orası benim yerim. Restoran benim.
Niye kadın bankta otursun?
Benim benim deme her yere.
Burada hep bank vardı zaten.
Benim Semih, benim.
Hayır.
Tamam da ama
Benim.
İstemiyormuş.
Anladın mı Semih Üstür?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ha.
Hadi, hadi, hadi.
Değil mi?
Burası
Bana bir şey deme.
hayır.
benim.
Hiç de senin değil.
Tamam mı? Burası benim.
Hadi, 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 hadi.
Koltuğu burada.
Seni çek.
Kış, kış, kış.
Oraya asıl benim orası.
Kış, kış, kış.
Hatırlıyor musun sen ilk geldiğimiz zaman?
Tamam da koltuğu niye buraya
Kış.
Ben burada yatıyordum bak.
çektiniz?
Hı?
Koltuğu niye çektiniz?
Kış, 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 kış. Hadi gidin.
Ha?
Hadi yüzünü görmek istemiyorum artık seni. O memelik yüzünü görmek istemiyorum. Anladın mı?
Çok ayıp olmuş. Niye bunu buraya?
Onu mu söyleyelim yani?
Senin yüzünü görmek istemiyorum. Çekil başımdan.
Görmek istemeyebilirsin.
Hangi koltuk?
Tamam çekil başımdan.
Ben de buraya oturuyorum.
Koltuklar bizim.
Otur.
Bak ben ilk günden beri buraya oturuyorum.
Nerede var?
Hala buraya oturuyorum bak.
Otur.
Ayrıldıktan sonra o koltuk.
Hala buraya oturuyorum.
Otur. Otur. Çünkü sen aciz bir insansın. Biliyor musun? Aciz.
Benim, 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 benim. Benim, benim, benim.
Aynen öyle. Aynen öyle Semih. Benim. Aynen öyle. Sana karşı benim. Anladın mı? Sana karşı. Semih. Bir şey olmaz Semih. Burada 3-4 ay kaldı.
Sonra ne oldu?
Bir gelip sen o bir çayını içeceğim ben sana. Dışarıda.
Yine tehdit.
Yo tehdit değil, çayını içeceğim.
Ben ısmarlamadıktan sonra nasıl içeceksin çayı?
İçerim, içerim. İçerim bir çayını.
Nasıl içiyorsun ben ısmarlamadıktan sonra?
Öyle bir çayını içerim ki, öyle bir çayını içerim görürsün sen.
Hala tehdit yiyorum.
Tehdit değil, çayını içmeye geleceğim. Çayını içmeye.
Davet etmiyorum ben.
Davet etmene gerek yok ki.
Davet etmiyorum.
Davet etmene gerek yok.
Çaya falan davet etmiyorum ben.
Çay davet etmeye gerek yok seni.
Ha, ne olacak?
Bir şey olmayacak. Bir çayını içeceğim ki göreceğiz bakalım.
Hı hı.
Hayat buraya ibaret değil.
Hı.
Anladın mı?
Sen daha Türkan'ı tanımıyorsun Semih.
Hala tehdit ya. Yarışmaya tehdit etmeye mi geldin Türkan abla?
Tehdit değil. Tehdit değil. Çayını içmeye geleceğim çocuğum. Güzelce.
Tamam, ben de davet etmiyorum seni.
Davet. Yok kızım. Teşekkür. Hayır hayır hayır.
Ben seni davet etmiyorum.
Hayır hayır hayır. Hayır. Teşekkür ederim.
Bu kadar basit.
Davet etmene gerek yok çocuğum. Davete ne gerek var? Çay içmeye davet edilmez. Yemeğe gelmiyorum. Çay. Yemek daveti olur.
Tamam, çaya da davet etmiyorum.
Bizde çay içmeye gittiği zaman davet edilmez. Davetsiz gidilir.
Onu kim çekti oraya Aybüke? Şeyi, koltuğu.
Ben.
Hayır hayır, şu yeni aldım.
Yarın koltuk alırım kendim. Merak etme. Kendi koltuğunu şey yap.
Ha.
Ben yarın burada bir takım koltuk atarım buraya. Merak etme.
At.
Hı.
Bir takım koltuk atar mısın?
Tabii canım.
At.
Hı. Yarın ne olacak? Bir 500 lira değil mi?
500 lira mı? Var mı paran?
Tabii canım. Var. Ben bu hafta 500 lira Zümrüt'ten yem aldım. Ne diyorsun sen? Para zannediyorsun, bende para mı yok?
Koltuk atacaksın buraya ya.
Evet. Yarın atarım.
Öyle mi?
Evet. Hem de en güzeli. Sıfır hem de.
Tamam. Tamam, bu bank burada.
Yani öyle.
Atarsın, oraya koyarsın.